Isıtıyor ama güneş aslında soğutuyor dese kim inanır? E, inanmaz. Öyleyse ne demesi lazım? Arkadaşlar kabir azabı var diyorlar size ama korkutuyorlar size ama kabir azabı yok. Kadere iman şarttır diyorlar ama kadere iman şart değil. Adem Aleyhisselam ilk insandır diyorlar ama Adem Aleyhisselam ilk insan değil. Onun da babası var diyor. Ya etme gitme mübarek adam ya. Onun babası yok. Temel'in işi gibi oldu bu iş. Temel senden daha iyi alim. Temel'in bilgisi senden daha çok. Temel ne demiş? Cemal sormuş ona. Temel söyle bakalım. Dünyanın en mutlu adamı kimdir? Onu bilmeyecek ne var? E kimdir? Adem babamız. Ula niye? E kaynanası yok idi. Kaynanası yok idi. Ula kaynanası da yok idi, anası da yok idi, babası da yok idi. Allah Allah. Mevla Teala Hazretlerimiz ayet-i kerimede açık ve net. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem halakahu min turabin sümme kâle lehu kün feyekün. Siz İsa Aleyhisselam'ın yaratılışı hususundan endişe ediyorsunuz. Yani hayrete düşüyorsunuz, taaccüp ediyorsunuz. İsa Aleyhisselam babasız nasıl yaratıldı, Allah bunu nasıl yarattı diye taaccüpte bulunuyorsunuz. Babasız nasıl yaratılabilir diye düşünüyorsunuz. Halbuki ona endişe etmeyin, onda taaccüp etmeyin. O İsa Aleyhisselam babasız yaratılması, inne mesela İsa, İsa'nın misali kemeseli Adem. Adem'in misali gibidir. Adem de babasız idi, İsa Aleyhisselam da babasız. İlk yaratıldı. Halakahu min turabin. Biz onu topraktan yarattık diyor Allah.